Evet sevgili izleyicilerimiz, size hepinize Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi olsun. Hayırlı günler diliyorum. Bugünkü programımızda bakalım neler konuşacağız. Yaşadığımız olaylarda çoğu zaman neden ben bunu yaşıyorum? Neden hep olaylar beni buluyor? Neden bunları yaşadım? Keşke yaşamasaydım. Neden şu şöyle oldu? Neden bu böyle oldu? Hep diyoruz ya. Şimdi yazının icadıyla tarih ve dönem başladı. Bu gerçekten insanlık tarihi için önemli bir devir. Bir de alın yazısının icadı var. Eğer biz alın yazımızı, hayatımızı, kaderimizi nasıl yazıldığını, tekrarlar dediğimiz şeylerin nasıl meydana geldiğini, matematiğini, mekanizmasını, bunları bir kez kavradık mı bizim de hayatımızda yeni bir devir başlıyor. Bu devir sorumluluklarımızı alma devri. Dışarıya öteleyerek, ondan oldu, bundan oldu demeleri bırakarak her bir yaşadıklarımızın, seyrettiklerimizin ya da buluştuklarımızın, tekrarlayan olay dediklerimizin her bir tanesinin bir sistemle kendi tarafımızdan kabulü, isteği, çağrısı, talep ve niyetiyle olduğunun bir mekanizması var. Sebeplere çok takılıyoruz. Hayatımızın asıl kahramanları, önce e, tüm bir tabloyu görebilmemiz için en yukarıdan bakalım. Hayatımızın e, asıl kahramanları anne babalarımızdır. Anne baba ilişkilerimizde ilk önce kız ya da erkek çocuğunun anne baba ile yaşadığı bir aksaklık hangi blokajlara dönüşüyor, nelere sebep oluyor? Özellikle anne çok önemli bir kavram. Anne bizim toprağımız. Nasıl ki bir tohum düşünün, o tohumu toprağa ekiyoruz. Ondan sonra o tohumun cinsi neyse onun cinsine göre hangi cinslerden meydana gelecekse farklı tohumlardan farklı meyveler çıkıyor. İşte mesela atıyorum sarı elma, kırmızı elma, yeşil elma gibi. Yani ne yapıyor? Tohum toprağı besliyor ve tohumun cinsine göre bize meyve dünyaya getiriyor. Biz de dünyaya ekildiğimiz toprak olarak anne babalarımızı düşünürsek bu kader tarlasının içinde doğal olarak onların modellerini alıyoruz ve onlardan gördüklerimiz, öğrendiklerimiz ama aynı zamanda genetik, metagenetik, epigenetik sistemleri de onlardan alıp kopyalıyoruz.
Bazen gördüklerimiz, bazen bize yaşattıkları, bir bakıyoruz ki zaman içerisinde annemizin bir modeli, babamızın bir modeli olma durumuna gitmişiz. Hatta ben asla annem gibi olmayacağım demişizdir ama ilerleyen yaşlarda aynı annemize benzemişizdir. Çünkü özellikle kız çocukları annesini seyrederek dişi bir kadın olmaya çalışır. Bazen evde baba pasif, anne eril konumdadır. Bu sefer anne gibi daha baskıcı ve kontrolcü olabiliyoruz. Ya da anne çok pasif, bu sefer o da annesi gibi pasif olabiliyor. Bundan rahatsız olup ben annem gibi ev hanımı ya da pasif olmayacağım, herhangi birine muhtaç olmayacağım, kendime şöyle davrandırtmayacağım diyoruz ve ağzımızdan çıkan laflarla onları bunları şunları yargılayarak kendimize bir kader grafikleri belirliyoruz. Her birimizin anne ve baba modellerindeki seyrettiğimiz olaylar, durumlar bazen ilerideki ilişkilerimizde, evliliklerimizde, iş hayatımızda birebir karşımıza gelmiş olduğunu görüyoruz. Öyleyse biz anne babamızdan ne aldığımızı veya ne almamamız gerektiğini öğrenmemiz ve hepimiz için bunların çok önemli olduğunu görüyoruz gerçekten. Devir, zaman çok hızlı akıyor. Arada uçurumlar meydana geliyor. Nesiller arası farklılıklar oluşuyor. Ee, çok yakın zamana kadar anneanneler, babaanneler e, işte torunlarına çok şeyler aktarabiliyordu ama şimdi torunlar anneannelerinden, babaannelerinden daha ileri. Ee, açıyorlar bilgisayara, ne soracaklarsa oraya soruyorlar. Her şeyi büyüklerine eskisi gibi <laughs> sormuyorlar. E, fakat bununla birlikte bir bakıyoruz ki aynı özellikleri aslında kendilerine kopyalamışlar. Yani aynı stilde inanç kalıpları, aynı stilde geçmişe özlemleri, keşkeleri, kullandığı ifadeler ne kadar itiraz ediyor gibi görünseler de zaman içerisinde anne ve babalarının evlilik modellerinin benzerlerini yapmaya başlıyorlar. Öyleyse e, burada uyanmadan kaçmak değil, gerçekten anne ve babanın özelliklerinin neden bizim siparişimiz olduğunu, bizle nerelerde bunların buluşacağını anladığımız zaman dönüştürmek daha kolay oluyor. Kader aleminde bir insan anne babasını aslında kendi seçiyor. Biz seçmiyoruz, ülkemizi şurayı burayı seçmiyoruz falan diyoruz. Hayır, değil aslında. Ve yine hala seçmelere devam ediyoruz.
Kişi şöyle diyebiliyor bazen, işte ben bu anneyi ben seçmiş olamam, işte bu babayı ben seçmiş olamam çünkü ben onlarla uyuşmuyorum, benim özelliklerim farklı, onların özellikleri farklı, ben bu anneyi kabul edemiyorum, işte anneme çok kızıyorum ya da babama çok kızıyorum, onlara çok öfkeleniyorum, ee, ben bunları seçmiş olamam diyor kişi. Fakat e, hani bazı e, terapilerin içerisindeki sorular neticesinde kendisi de görüyor ki aslında kendisi bizzat seçmiş. Mesela anne annesini seçmediğini, annesine çok kızgın olduğunu söyleyen kişilere de mesela kendine nasıl bakıyorsun, bedenine nasıl bakıyorsun diye sorduğumuz zaman işte bedenimi de beğenmiyorum, çok kilolarım var. İşte e, şikayet ediyor kendisinin pek çok durumlarından. Bir bakıyor ki annesinin de kendisine ve bedenine bakışı aynı, dişiliğine, kadınlığına bakışı aynı. E, yani aslında itiraz ettiği pek çok noktada kendisinin onda ortak olduğu noktaları buluyor. E, hayat sembollerle konuşuyor. Bizim kendi içimizdeki potansiyel neyse o potansiyele göre anne babamız ve çevremiz oluşuyor ve biz onları seçiyoruz. Burada eğer geçmişi veya geçmişten geleni ve aile modellerini okuyabildiğimizde, buradaki sembollerin bize ne anlattığını fark edebildiğimizde şöyle çok güzel bir noktaya geliyoruz. Bu benden yansıyan bir şeyse ben yansıtıcı olarak bunu değiştirebilirim, dönüştürebilirim o zaman. Seyredeceğim anne baba ya da bundan sonraki ilişkilerimi de düzenleyebilirim. Burada başka bir kural devreye giriyor. Biz aslında anne babamızı değiştirmiyoruz. Annemi, annemize ve babamıza karşı bakış açılarımızı değiştiriyoruz. Ve bunu fark ettiğimiz zaman onların bize olan hizmetlerini anladığımızda ve teşekkür ettiğimizde zaten onlarla ilişkilerimiz iyileşmeye başlıyor. Bu sefer yeni ilişkilerimizde, hayata yeni bakışlarımızda yepyeni ve bambaşka kişi oluyoruz. Kendimiz dönüşmüş oluyoruz. Ve eğer biz dönüştüysek, evliysek ya kocamız ya karımız yeni bir dönüşüme, başkalaşıma girmiş oluyor. Eğer orada biz dönüştüğümüz halde e, değişmeye direnenler varsa akış içinde kendiliğinden değişmek durumunda kalıyor. Onun için her birimiz işin merkezinde dönüşmesi ve değişmesi gereken kişileriz. Şimdi yine bazı örnekler üzerinde duralım. Bazıları otoriter bir annenin e, baskısı altında yetişir. Tam kurtuldum derken e, bir bakmışsınız ki çok otoriter bir kocayla evleniyor.
Ee, annesinden kurtuldum derken e, zorlu bir kocaya düşüyor. Onunla geçinemiyor. Sonra ondan boşanıyor. Sonra başka kocaya gidiyor. Bir bakıyor ki o koca daha da baskıcı çıkıyor. Veya e, erkek kardeşinden e, veya patronundan, dışarıdaki insanlardan baskı görmeye başlıyor. Aynı baskılar benzeri şekilde devam ediyor. Bir insan bu durumda otoriteye neden ihtiyaç duyuyor? Buna bakması lazım. Eğer baskıya ihtiyaç varsa demek ki kişinin bu dünya ile, bu hayat ile yeteri kadar teması yok. Yeteri kadar topraklanamamış, yeteri kadar hayatı sevememiş, bu dünyayla bağ kuramamış, kendi bedenini, kendi hayatını yeteri kadar benimseyememiş ve elinde var olan nimetlerden hep şikayet etmiş. İşte vücudum düzgün değil, işte şunum yok, bunum yok gibi. Eğer dünyayla, hayatla bu sevgi bağını kuramayanlar e, için otoritenin e, omuzlarından, sırtlarından onları böyle baskılayarak ayaklarını yere bastırma mekanizması çalışıyor. Hatta şu da var ki ne kadar aşırı baskı, hatta e, efendim şiddete ya da daha ağır şeylere dayanan baskılar varsa kişi kendini hayatta o kadar az hissediyordur. O kadar dünyayla bağı azdır, o kadar uçuşkandır. O yüzden o kadar sırtına yük koymak icap eder. Yani terazinin kefesi o kadar boştur ki doldurabilmek için bir baskıya ihtiyaç duyar. Peki bu baskıdan ve otoriteden nasıl özgürleşip kurtulacak kişi? Nasıl mı? Hayatı çok sevecek, hayatı kucaklayacak. Gerçekten bu dünyada neden var olduğunu, niçin yaratıldığını, sorumluluklarını anlayarak, keşfederek bu hayattan tad almaya bakacak. Ve insanlığa çeşitli alanlarda kabiliyetleri doğrultusunda hizmetler sunmak için geldiğini anlayacak. Rabbine kulluklarını yapı- yapacak. Rabbini tanıyacak, değişik ilim dallarıyla kendi yetenekleri alanında yapması gereken şeylere odaklanacak, yeteneklerini, bilgisini genişletecek, kendini geliştirecek, topluma fayda sunacak. İşte bu hedefleri koyduğu zaman, yapması gerekenleri tam idrak ettiği anda bakıyorsunuz ki hani hayattan zevk almaya başladığı anda o sırtındaki baskılar azalıyor. Otorite gibi görünenler, aa, ona bir bakıyorsunuz aslında ne kadar güzel davranmaya başlamışlar. Bu mu benim otoriter annem, babam ya da işte kocam, patronum, hükümet, devlet neyse otorite figürü, yani orada herhangi bir kurum veya kişi, oradaki baskılar yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Neden? Kişinin bu idraki olduğu için.
Otoriteyle baskısı olanlar bunu sadece duyguda yaşamıyor. Bedeninde, bağırsaklarında yaşıyor. Ya da hayat içerisinde sert, katı kurallarla yönlendirilmeyle yaşıyor. Bazen bu baskılar insanı daha güçlü yapıyor, kendinin gelişmesine sebebiyet veriyor. Ama bazı insanlarda da pasifize ediyor bu baskılar onu. O yüzden burada kişinin seçimi önemli. Burada kişinin şuurlanarak, algı ve idrakini artırarak kendisi için faydalıyı seçebilme imkanı her zaman için mümkündür diyoruz. Şimdi toplumda istenmeden doğan çocuklar var. Dışarıdan onay alma ihtiyacı olan çocuklar haline geliyor bunlar ne yazık ki. Türkiye toplumunda özellikle kız çocukları ailelerinden onay almamışlarsa aynı şekilde işte kocalarından, patronlarından onay alabilmeye yönlerini çeviriyorlar. Neden istenmeden bir anneden babadan doğuyorlar diye sorarsak eğer, orada kader seçimleri veya kader prensipleriyle bir anneyle bir babayla e, buluşmak için ruh varlığı eğer oraya gelmek istemiyorsa, direniyorsa, o ortamı yeteri kadar beğenmiyorsa, istemediği için istenmeyen bir çocuk <laughs> olarak bu anne babayla buluşuyor. Şimdi biz bunu nereden anladınız diyebilirsiniz. Şimdi dünyanın pek çok yerlerinde bununla ilgili daha derin e, hipnotik translar gerçekleştiriliyor. Hipnoz çalışmaları, ekminezi çalışmaları, yani geçmişe geri döndürme çalışmaları, anne rahmine kadar gitme çalışmaları e, ve hatta oradan e, kendi seçimlerini görebilme. Parapsikoloji kürsülerinde bilimsel çalışmalar neticesinde e, kişinin kaderinde seçtiği noktalar, tercihler e, o derin translarda e, meydana çıkıyor. Kişi kendini o kadar derinde görüp hissedip oradaki ifadelerini söyleyebiliyor, dile getirebiliyor. Bir kişi hayatla, dünyayla, anne baba planlarıyla barışabilmişse o zaman bir bakıyoruz ki dışarıdakilerin onay kodlarına ihtiyacı kalmadan, onay kodlarından arınmış bir şekilde başkalarının onay ihtiyacı yerine kişinin kendi varlığının, kendi ruhsal dünyası için kendi onayının daha önemli olduğunu anlayarak kendini geliştiren, dünyaya mal olmuş insanlar görüyorsunuz.
Evet, e, aslında işimizi, eşimizi, çevremizi, e, yani pek çok şeylerimizi boşu boşuna seçmedik. Pek çok hikmetlerle seçtik. Boşu boşuna bir kişiyle evlenmiyoruz. Boşu boşuna bir evde oturmuyoruz. Boşu boşuna bir çocuk, birkaç tane çocuk doğurmuyoruz. Telefon numarası, kapı numarasına kadar. En önemlisi bizim doğum tarihimiz ve ismimiz. İsmimiz, soy ismimiz, bunlar boşuna verilmiyor bize. Bunların her birinin anlamları var. Burada ayrı önemli ilim dalları var. Numeroloji ilim dalları var. Ee, bunların her birinin anlamı var ve kişinin tamamlayıcı unsuru olarak o anne babayla buluştuysa aslında tam siparişlerini ve ihtiyaçlarını karşılayan bir anne baba olduğunu görüyor kişi. Hangi faydalar için bu anne babayla veya bu eşle buluştuğunu kavrayabiliyorsa o zaman sadece teşekkür ediyor ve helalleşiyor. Bunu yapmadığında ne oluyor? Diyelim ki bir kız çocuğu babasıyla helalleşemedi. Babasına çok kızgın, öfkeli, nefret dolu. O zaman bir bakıyorsunuz ki kızgın ve öfkeli bir koca çekiyor hayatına. Onunla da helalleşemedi. Ondan sonra hayatına giren arkadaşları, sevgilileri veya kendi hayatındaki oğlu ya da eril olan bir kızı da ona aynı tarzda baskıcı olmaya ve farklı şekillerde ona baskı uygulamaya başlıyor. Bir kişi annesine, bir dişiye öfkesini devam ettiriyorsa, mesela kadın hastalıkları, dişisel sorunlar meydana geliyor ya da madde ile, para ile sorunlar yaşıyor. Bunların hepsi aynı kategoriden değerlendiriliyor eril dişil tablolarında. Her birimizin anne ve babamızla helalleşmemiz bu açıdan çok önemli. Yani bir başkası şöyle diyebilir: benim babam çok kötüydü, tacizleri, tecavüzleri vardı ya da şiddet uyguladı bana, İşte ben ondan nefret ediyorum diyebilir. Buradaki ince nokta şu: yani siz anne babalarınızı aklamak peşinde değilsiniz. Onların davranışlarını yargılamaktan uzak durarak size niçin e, böyle bir olaya muhtaç veya ihtiyaç duyduğunuzu, kendinizdeki çekim alanlarını bulup bu alanı iyileştirmek durumundasınız. Bu bir idrakle oluyor. Eğer bunu yapmazsanız başka ilişkilerinizde bunun mekanizmalarını yaşamaya başlıyorsunuz. Örneğin bir kişi bir işten memnun kalmıyor. İşe giriyor fakat patronundan memnun değil, iş arkadaşlarından memnun değil. Patronum şöyle yapıyor, iş arkadaşlarım böyle davranıyor diyor. Bu işten ayrılıyorum diyor, ayrılıyor, başka bir işe giriyor. Fakat orada da benzer durumlar daha fazla dozda meydana geliyor. Çünkü kişi oradan alacağını almadan nereye giderse gitsin kendisini e, o olaya, o yere birlikte taşıyor.
Dişi enerji modeli e, olan bir kişi annesini de erkek enerji modeli olan babasını da o gittiği yere birlikte taşıyor. Orayla ilişkisinin e, sistemini kavramadan bir erkek hangi eril konuda e, gelecekle ilgili herhangi bir plan, program yapamıyorsa, erkek kendini böyle sırtını bir yere yaslayacak gibi hissetmiyorsa, kendini güvende hissetmiyorsa demek ki arkada babayla helalleşemediği e, bir nokta var. Babasının gücünü alamıyor. Bir kadın eğer babasıyla arası kötüyse, kin, kızgınlık, öfke, nefret besliyorsa o kadının gelecekle ilgili program yapamadığını görüyorsunuz. Şunu istiyorum, bunu istiyorum diyor ama gelecekle ilgili bir bağ kuramadığı için bir iş başına geçip başarılı olamadığını görüyorsunuz. Zamanla ilgili kavga ettiğini görüyorsunuz. Çünkü bakın eril değerler, gelecek, e, zaman kavramları, e, baba, zaman, manevi, maneviyat, e, bunların hepsi ortak kavramlar. Pek çok materyalistin annelerine eziyet eden babaların çocukları olduğunu görürsünüz. Yani ruh, maneviyat bir yerde dişiye, kadına, anneye eziyet etmiştir. O maddeyi, dünyayı, kadını savunmak için aslında içeride bir materyalizm yolunu seçme ihtiyacı hissetmiştir. Bunun tersleri de var. Şu var ki anne baba modeliyle oradaki ihtiyaçları görüp helalleşemeyenlerin hayat içerisinde çok çeşitli zorlukları ve tekrara dönen döngüleri olmaktadır. Neden asla ben bunu yapmam diyorsunuz? Daha sonra kısa bir süre sonra bir bakmışsınız o yapmam asla dediğiniz şeyin aynısını yaparsınız. Asla dediklerimiz asıl yapmamız gerekenler olarak önümüze servis ediliyor. Ben ne kadar değerli olabilirim ki? Kainat beni bu kadar dinlesin. Benim her dediğimi bana sunacak, yansıtacak bir sistem, bir kainat var mı ki hemen dediklerim olsun <laughs> diyebilirsiniz. Ya ben kimim ki, ben ne, ne, neyim ki filan gibi ifadeler kullanıyoruz ya bazen. Öyle değil. Gerçekten her birimiz e, o kadar kıymetliyiz ki ağzımızdan çıkan her bir kelime havayı titreştirirken kendi frekansıyla maddenin içerisindeki boşluklara yön veriyor. Ve her birimiz her ifademizle bir ol diyoruz. Ve o ol etkisiyle asla dediğinizde asıl yapacağınız şey o olmaya başlıyor. Ve onu yapıyorsunuz.
Bazen kişileri dinlerken başına gelecek olayları bile onun konuşmalarından sezebilirsiniz. Çünkü ifadelerine bakarsınız, bazen öyle kavramlar yakalarsınız ki kesinlikle, asla, zor, şöyle, böyle pek çok negatif kavramları sıklıkla kullanmaktadır. Dolayısıyla o tarz bir yaşamı kendi hayatına çekmektedir. Evet, e, anlattığım kadarıyla, gördüğünüz, anlayabildiğiniz kadarıyla diyelim. E, cümlelerimiz çok önemli, anne baba seçimlerimiz, kavramlarımız çok önemli. Başımıza gelenleri kendimiz seçip, sipariş edip yaşıyoruz. O yüzden e, bunlarla ilgili aşırı şikayet etmek yerine e, bunlara niçin ihtiyaç duyduğumuzu fark edip, oradaki hikmeti görüp, almamız gereken gerçekliği alıp yolumuza devam etmemiz lazım İnşallah. E, hayatta hep güzelliklerle buluşanlardan olalım, şükredenlerden olalım, Rabbimize yakın olanlardan olalım inşallah. Kendinize iyi bakın efendim. İyi günler diliyorum.